Arkadaşlar hepinize merhabalar ve sonunda bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Beni biliyorsunuzdur, bayağıdır kitap alışverişi yapmıyorum. iki bin on dokuzda hatta kitap alışverişi yapmayı neredeyse hiç düşünmüyordum. Ama bir alışveriş yaptığım tek bir site var. O da ucuz kitap al nokta com. Bu siteyi zaten duymuşsunuzdur. Ve bu sitenin içerisinde çok kişiye de önerdim. Onlar da alışveriş yapmaya başladılar. Bu sitenin içerisinde e, şok fırsatlar adı altında bir liraya, iki liraya, üç liraya ve dört liraya kitaplar bulunuyor ve çoğu da bilinen aslında yayın evlerinin kitapları ve böyle bu sitenin böyle hala çok fazla bilinen bir site olmamasına gerçekten çok şaşırıyorum. Gerçekten aldığım kitaplar muhteşem. Hatta yine bir sepet oluşturdum. Tanesi bir liraya, iki liraya, üç liraya kitaplar ve muhteşem kitaplar. Şimdi dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle e, genelde poşete konuluyordu başka işte yayın evinin poşetine. Bu sefer böyle siyah bir poşete konulmuş. Ve poşet mevzusu yirmi beş kuruş almıyorlar. Onu da söyleyeyim. Bu arada bu, bu da kargo poşetinin içerisindeydi. Kargo poşetine attım tabii ki. Buna çıkardım. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle bu bir lira kampanyası sanırım Ocak ayının sonuna kadar devam ediyor. Bence sonra da devam etsin, sakın böyle bir kampanyayı kaldırmayın. Sadece tek söyleyeceğim şey kargo fiyatının arttığı. Kargo eskiden üç liraydı, süperdi. Şu an beşe falan çıkmış, o biraz kötü. Neyse başlayalım. İlk kitabımız İnternet bir oyun bahçesidir. Böyle bir kitap. Bu kitabı gerçekten çok merak ediyorum. Ee, gördüğümde böyle dikkatimi çekmemişti ama sonra baktım ki gerçekten inanılmaz bir komik kitapmış, komedi kitabıymış. İnternet bir oyun bahçesidir. Böyle bir internette çalışan, internet ortamında çalışan birinin, işte böyle logo tasarlayan, sosyal medyaya bir şeyler tasarlayan birinin e, müşterileriyle ve yakın arkadaşlarıyla yaptığı yazışmalardan bahsediyor. Hemen mesela böyle içerik gösterelim. Mesela burada komşusu, yok iş arkadaşı, kedi, kaybolan kedisi için e, ana karakterimizin e, bir tane kayıp ilanı yapmasını istiyor. Ve öyle ki böyle mesela göstereyim. Lost'un içerisine kedi koymuş. Bayağı komiğime gitti ve burada yazan e, e-mailler, yazışmalar gerçek bir e, blogger'ın aslında David Thorne'un. Bu kitapta fiyatını bilmiyorum. Resif yayınlarından çıkmış bir kitap ve çok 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 komik bir kitap olduğunu düşündüm ve çıtayı yüksek tuttuğum kitap. İlk önce bunu aldım. Aa, kaç sayfaymış onu söylemedim size.
iki yüz seksen yedi sayfa, içeriği böyle. Gayet cici bir kitap. Ay aman Allah'ım, bu ne <laughs> maymunmuş. Gerçekten komik bir kitap. Şimdi geçelim diğer kitaba. Ama önce ayraç koymuşlar. O ayraçları göstermek istiyorum. Mavi Çatı Yayınları. Biliyorsunuz Mavi Çatı Yayınları da ucuz kitap al nokta com'un sanırım yayın evi diye biliyorum. Böyle üçü de aynı Halil Cibran'ın bir ayracını koymuşlar. Geçiyorum hemen sonra diğer kitaba. Beni biliyorsunuz Malory Kulelerinden Enid Blyton, o Malory Kulelerinin yazarı ve Yaramaz Kızlar isimli bir başka seri daha var. Bu seriyi büyük ihtimal hatırlamanız lazım ya da biliyorsanız, duyduysanız. O da bu serinin ama diğer kitapları eksik. Ben bunu buldum, hem de bir liraya buldum. Dolly'nin En Mutlu Günü. Ee, Say Yayınlarından çıkmış. Yalnız şu kitaplar eksik. Bunlar ne olacak onu bilmiyorum. on iki kitap. Şu an ben beşincisini almışım. Nadir kitaptan falan alacağım sanırım. Bu şekilde içi bayağı tertemiz kitap. Çok beğendim. Kaç sayfaymış? Normalde fiyatı yedi buçuk lira. Niye odaklamıyorsun? Normalde fiyatı yedi buçuk lira. Ben bunu bir liraya aldım. yüz yirmi sekiz sayfaymış. Böyle Yaramaz Kızlar serisinin ikinci partisi sanırım bu. Sonra geçelim diğer kitaplarımıza. Müthiş bir seri aldım. Bu seriyi gerçi diğer sitelerde de bulabilirsiniz. Ama ilk önce ben bu seriyi burada gördüm. O yüzden almak istedim. O da İnternet Dedektifleri Çetesi serisi. doksanlarda bu bilgisayarların ilk üretime başladığı, çıktığı zamanları anlatan bir e, böyle macera serisi. İlki İnternet Dedektifleri birinci kitap Michael Coleman'ın yazdığı kitap ve bunlar Altın Yayın Evi'nin kitapları. Hemen şöyle bir bakalım. beş liraymış. Ben de hani kaça aldım? üç, üç yirmi beşe mi? üç buçuğa mı? Yok. üç yetmiş beşe aldım. Çok fazla indirim yok ama kitabı zaten bulamıyorsunuz şu an. Bilgisayar meraklısı olan bir genç Temsi Smith ekranında bir mesaj bulur. İnternete Z-Master adıyla giren bu çocuk esrarengiz bir imdat çağrısı bırakmıştır. Yani bayağı böyle internette bakın elektronik posta diyor ama eski stil sanırım. Bayağı yazışmalar falan var. Bunu da bayağı merak ettim ve bana bu neyi anımsattı? Size de bir şey anımsattı mı? Illumini ve Gemina. Illumina Files dosyasındaki gibi yazışmalar var arkadaşlar. Belki de buradan temelli alınmıştır. Çünkü çoğu böyle popüler kitapların aslında eski olan e, kitaplardan ilham alındığını biliyorum. E mesela sonra diğerine geçelim. Sihirli Anahtar, İnternet Dedektiflerinin ikinci kitabı. Bu arada gayet böyle kısa kitaplar. Bu da beş liraymış. Böyle çizimler falan var.
Yine bir Illumine'yi anımsatan sayfa. Bu. Sonra İnternet Dedektifleri üçüncü kitap Tehlikeli Surf. Bu da yine böyle bir. Bunun yalnız kağıtları diğerlerine göre daha ince. Dördüncüye de bakalım. Bu üç liraymış. Aa, ben daha pahalıya aldım. Ama bunu zaten eski etiket olduğunu düşünüyorum. O yüzden bilmiyorum. Bunun da yazıları, ay kağıdı biraz daha ince diğerine göre. Saman kağıdı. Böyle bir dörtlü seri. Yani üç yetmiş beşi dörtle çarpın. Öyle bir fiyattı ve çok mutluyum. Bu kitapları bir seri maratonda okumayı düşünüyorum. Şimdi gelelim sıradaki kitaba. Bunu da yine uygun fiyata bulduğum için aldım. O da Azerbaycan Fıkraları, Yaşanmış Olaylar Canlı Latifelerle Ejderol'un kitabı. Çeviren İmdat Avşar. Keşke çevrilmeseydi Türkçe. Çünkü zaten Azerbaycan Türkçe çok Ural Altay dil grubundan ve aynı neredeyse. Ee, bazı espriler kendi dillerinde daha başarılı oluyorlar. Ve zaten o esprinin o nükteyi mesela uçak indi yerine uçak düştü denmesinden bize göre böyle enteresan geldiği için şu an uçak indi dendiğinde o bize enteresan gelmeyecektir. O şirinlikte gelmeyecektir. O da o yüzden çevrili, keşke çevrilmeseydi diye düşünüyorum. Bu da Azerbaycan fıkralarının I Q Kültür Sanat Yayıncılık'tan çıkmış bir kitap. Kaç sayfaymış hemen bakalım. iki yüz seksen altı sayfaymış. İçerisinde böyle kısa kısa böyle fıkralar var. Böyle bir fıkralardan oluşan kitap. Ve son olarak biliyorsunuz kargo paralı ve bunları ben aldığımda maalesef elli lira ve üzeri kargo ücretsiz. Maalesef kargo ücretsize e, ulaşamadım miktar olarak. Bayağı da kitap aldım yani. Bunu başka yerden alsanız bayağı e, fiyat verirsiniz. Ve tabii ki kargonun bedavaya gelmesi için hemen e, sağ alt köşede kargo bedava ürünleri oluyor. Bu diğer sitelerdeki gibi. Ve o kargo bedava bölümünden bir ürün aldığınızda kargonuz bedavaya gelmiş oluyor. Ben de böyle bir kitap buldum ve Yakamoz Yayınlarından, bu yayın evini zaten biliyorsunuz. Böyle. Normal fiyatı on beş liraymış. Ben bunu beş liraya aldım. Gayet makul. Hemen böyle bakalım içine noktaları birleştir, boya diyor.
Böyle birleştirme kitabı. Ben de bunu hatırlıyor musunuz? Şey vardı böyle kocaman olan e, sanat eserlerine dair. Ama sanırım mesela bu fil çıkacak yüzde yüz eminim. Ama mesela bundan ne olacağını anlayamıyorsunuz. Ve anlayamadığınız için de hani heyecanlı yani bu noktaları birleştirmek, bitince ne olacağını görmek. Ben de diğer kitapta zaten önde posterleri vardı ve her birinin ne olduğunu biliyordunuz. Böyle noktaları birleştiriyorsunuz, sonra boyuyorsunuz. Ama noktaları biraz küçük mü acaba? Baksanıza bayağı kaça kadar gidiyor? iki yüz elli, üç yüz bayağı. Böyle. Ha, yazıyor yerleri gerçi burada. Böyle bir kitap. Bayağı da şey var. Kaç tane varmış? yüz yirmi beş tane çizim var içerisinde. Bayağı verimli bir kitapmış. Bir de bunu aldım beş liraya. Ee, yani ve geri kalanı boş bir poşet. Yani benim ucuz kitap al nokta com kitap alışverişim bu şekildeydi. Şöyle koyayım. Çok verimli, çok güzel bir alışveriş oldu. Siz bu ay neler aldınız? Kitap alışverişi yaptınız mı? Hangi sitelerden yaptınız? Neler aldınız? Aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Ben yine ucuz kitap ucuz kitap nokta com'dan kitap almaya devam edeceğim. Sizlere de e, önerebilirim. Güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Hem ucuz hem de güvenilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol bol okumalı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.